Merhaba. Bahçe katının verandasındayım. Şöyle bir bahçeyi dolaşacağım. Çünkü yapmam gereken pek çok iş var arkadaşlar. Güzel bir temizliğe ihtiyacı var bahçemin. Biliyorsunuz buranın fırtınaları çok esaslı oluyor. Birkaç gün önce de bir fırtına olmuştu. Yine bütün yapraklar, kırılan dallar bahçeyi mahvettiler. Dip bucak şöyle bir temizlemem lazım. Aslında başladım temizlik işlerine ama çok uzun süre kalamıyorum bahçede. Onun için benim işler öyle bir günde iki günde bitmiyor. Bugün de şöyle dolaşayım bir. Bir planlama yapayım kafamda. Nereden başlayacağım? Hangi işler öncelikli diye. Birlikte dolaşalım. Hadi gelin bakalım. Bunlar benim yeni çoğalttığım sakulentler. Hepsi gayet sağlıklı. İyi gidiyoruz arkadaşlar sakulent konusunda. Şurada da miniklerimiz var. Dün bunları özenle suladım. Diplerini kontrol ettim. İyice kuruyanları derin sulama yaptım. Her zaman hatırlattığım gibi sakulentlerin, kaktüslerin diplerini kontrol ediyoruz. İyice kuruduktan sonra suluyoruz. Şimdi bahçeye geçmeden önce bunlara da bir bakalım. Yaprak güzeli kolyoslarım harika oldular. Yukarıda balkonda size göstermek istediğim çok özel bir sakulent var ama bugün bahçe çekimi olacağı için bir dahaki sefere inşallah. Biz buraya çay masamızı koyuyoruz. O yüzden çay konseptine uygun objeler koydum, süsledim buraları. O tür şeyleri seviyorum biliyorsunuz. Yine bahçede çok güzel renkler var.
Kuşlar da sabah şarkılarına çoktan başladılar. Ama sizlere keşke şu yaseminlerin enfes kokusunu da iletebilseydim. Böyle verandanın önünü tamamen kapladılar. Nasıl bir parfüm kokusu anlatamam. Daha merdivenlerden inerken başlıyor kokular. Burası Yasemin cenneti oldu arkadaşlar. Şimdi her zaman gördüğünüz şeyler belki ama arada sürpriz görüntüler de var. Onları size göstereceğim. Bakın mavişlerimiz gayet güzel. Saksıları doldurdular. Güller öylesine keyifli keyifli açıyorlar. Dün bu gülde budama yaptım. Bu taraf fazla yükselmişti. Orantısız bir görüntü oluşturmuştu. Çiçekleri geçtiği için budadım. Ayrıca dün akşam üzeri sardunyaların geçen çiçeklerini de kestim ama sürekli gözüm üzerinde olmalı bunların. Bir yandan açıyor, bir yandan geçiyor. Bakın şu boyuna bakmadan kocaman çiçek verdi. Sarı şeker yine şımarıklıklarına başladı. Orada kaymak ağacının altında balım var. Az ileride yoda. Şilamız da benimle birlikte iniyor. Gözümü üzerinden ayırmıyorum. Ötekilere pek yaklaşmıyor. Birazdan yukarıya çıkaracağım şilayı. Azıcık hava alması lazım.
Evet, az evvel sürprizler demiştim ya, bahçedeki sürprizlerden söz etmiştim. Bakın işte, bir tane sürpriz. Buradaki taç kaktüsümüz de açmış. Ama daha gelecek. Yani tomurcuk dolu. Fazla yaklaşamıyorum, baston gül var sağ tarafımda. Aha, şöyle çekelim. Evet, bakın tomurcuklar belirmiş. Bir sıra açmış. Birkaç sıra olacak bu çiçekler zamanla. Para ağacının formuna bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şurada üçlü bir kaktüs grubumuz var. Çok keyifliler maşallah. Mavişler de öyle. Sarı turuncu lantanamız burayı çok güzel renklendirdi. Daha tamamen açmadı. Bu kadarı bile güzel görüntüler veriyor. Bu da pembe olanı biraz daha gölgede kaldığı için diğeri kadar açmadı henüz. Mavi çalımız. Güllerin tomurcukları bir başka güzel. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bakalım başka neler açmış. Sabahleyin gördüm, bir glayöl vardı. Bu da süs yoncamız. Şimdi yavaş yavaş ilerliyorum ki etrafı iyice bir gözden geçireyim. Bakın nasıl ot çıktı her yerde. Bunların tek tek temizlenmesi lazım. Bir bölümünü yaptım ama daha çok iş var. Şu üç saksıyı buradan alacağım. Daha rahat edecekleri bir konuma yerleştireceğim. Daha karar veremedim ama nereye koyacağıma. Salviyalar.
Gül bölümümüz. Ve şimdi glayöle doğru bir gidelim. Glayölün rengi çok güzel. En sevdiğim mor tonu. Bütün güzelliklerini göstermek istiyorum ama yüzünü güneşe doğru dönmüş. Şahane bir mor. Ve arkada da morun en güzel eşlikçisi sarı renk kendini gösteriyor. Mücevher çiçeklerimiz. Şimdi onları da göstereyim yakından. Böyle korumaya aldım çünkü kuyruk buralara giriyor. Bunlar mücevher çiçekleri. Çok güzel yayılan bitkiler. Ama dediğim gibi kuyruk burayı mahvetti. Kuyruğa kızmak ne mümkün. Vanilya geldi. Gel. Gel bakalım, sesimi mi duydun? Sesimi mi duydun vanilya? Bu sardunyalarda maalesef fırtınadan çok zarar gördüler. Çok iri açıyorlar. Şurada çok goncalı güllerimiz var. Ve bugün asıl videomuzun konusu olacak olan begonvillerdi. Öyle planlamıştım. Begonvilleri anlatayım size demiştim. Ama diğerlerine takılınca begonviller biraz geri planda kaldı. Şöyle göstereyim. Kanalımıza adını veren Akdeniz'in kraliçeleri, benim en çok sevdiğim bahçe bitkilerinden begonvil. Çok değişik renkleri ve çeşitleri var ama bu yaşadığım yere, iklimine en uygun olan bu begonvil. Ada begonvili olarak biliniyor. Bizim buralarda ise yerli begonvil dediğimiz tür.
Tırmanıcı bir bitki. Gerçekten bahçelere çok yakışıyor. Akdeniz kıyılarında, Kıbrıs'ta, Ege kıyılarında çok güzel yetişen harika bir süs bitkisi. Ben araştırdım tabii ki. Çok seviyorum çünkü begonvili. Ana vatanı Jamaika'ymış ve iki Fransız botanikçi sayesinde tanımışız kendilerini. Ta on yedinci yüzyılda, yani bin altı yüzlü yıllarda bu botanikçilerden birisi Jamaika'ya gidiyor ve bu harika bitkiyi görüyor, hayran kalıyor. Fransa'ya döndüğü zaman diğer arkadaşına söz ediyor. Onların hikayesini, kim olduklarını açıklamalar bölümüne yazayım. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Merak edenler olursa oradan okurlar. Arkadaşı olan diğer botanikçi Fransa'ya getiriyor Jamaika'dan. Üşenmemiş adamcağız, Jamaika'ya gitmiş, bana anlattığı kadar güzel mi acaba diye düşünmüş herhalde. Fransa'ya getiriyor. yüz yıl içerisinde de bu bitki, bu çiçek Fransa'da popüler oluyor arkadaşlar. Ve şimdi ben Fransa'ya gidip görmedim. Çok isterim tabii ki özellikle kırsalını görmeyi ama izlediğim filmlerde, videolarda görüyorum. O korunmuş çok güzel Fransız köylerinde, taş evlerin arasında, sokaklarda begonviller çok güzel görüntüler veriyor. E bizim Antalya'nın begonvilleri de meşhurdur yani Alanya'da, Antalya'da harika begonviller vardır, özellikle kale içinde. Benim begonvil aşkım Antalya'da Atatürk Parkı'ndaki kafelerdeki begonvilleri görünce başladı. Daha doğrusu önceden de seviyordum ama o kafelerde küçük köpeğim, terrier köpeğim Minik'le birlikte kitabımı alıp dinlenmeye gittiğim zaman gözlerimi ayıramadığım bitkilerdi. Seyretmeye doyamıyordum. O zaman bir apartman dairesinde oturduğum için öyle bir şansım da yoktu bahçemde begonvil yetiştirme gibi. Ama balkonumda yetiştirmiştim. Daha sonra kısmet oldu. Lara'da güzel bahçeli bir evde oturdum. Oranın bahçesini begonvillerle doldurdum. Sonra o evi bırakıp buralara geldik arkadaşlar. Ve ev alacağım zaman da inşallah bahçesinde begonvil olan bir ev alırım diye düşünmüştüm.
İstediğim gibi de oldu. Bahçesinde küçük bir begonvil fidanı olan bu evi aldık. Daha sonra ben şu kenar kısımlara her renk begonvilden dikmiştim büyük bir hevesle. Şahane açtılar ilk yıl, fakat ilk kış hepsini kaybettim. Daha sonra öğrendim ki burada sadece bu tür begonvil yaşayabiliyormuş. Artık bütün dikkatimi bu begonvile verdim. Çok güzel büyüdü. Daha bu sabah da dip bakımını yaptım. Şimdi size biraz begonvil bakımından söz edeceğim. Bir tuttuğu zaman eşsiz güzellikte görüntüler veriyor. Çok güzel gelişiyor begonvil. Yalnız tutması biraz zor arkadaşlar. O yüzden hazır fide olarak satın almanızı tavsiye ederim. Begonvil düzenli sulama isteyen ama aşırı sulamaktan da kaçınacağınız bir bitki. Yalnız ben Kıbrıs'a gittiğim zaman şaşkınlıklar içerisinde kalmıştım. Hala anılarımdadır. Özellikle o halka kapalı olan Maraş bölgesinde, Maraş kentinde yıllardır terk edilmiş evlerin bahçesinde gayet sağlıklı begonviller görmüştüm. Yani asla bakım görmeyen, sadece kışın yağmurlarla sulanan şahane gelişmiş begonviller vardı. Demek ki o şekilde de olabiliyormuş. Ama yaptığım araştırmalarda hep bakım tavsiye ediliyor. İşte hiç olmazsa senede iki kez dibini kabartıp gübre verin, bol azot, azotlu gübre, düzenli sulayın gibi tavsiyelerle karşılaşıyorum. Elimden geldiğince de yapmaya çalışıyorum. Ben solucan gübresi veriyorum güllerime ve begonvillerime. Çok güzel bir begonvilim daha vardı. Onu kışın fırtınada kaybettik, dipten kırıldı. Tam da biz eşimle birlikte hastanedeyken olmuştu bu olay. Geldiğim zaman büyük üzüntü yaşamıştım. Onu tamamen sıfırdan kendim yetiştirmiştim. Bakın şöyle göstereyim. Bu balkonuma kadar tırmanıyor. Şöyle daha geriye gideyim. Müthiş kelebek çekiyor. Yakın çekim yaparak size çiçeğinin ayrıntılarını göstereyim.
Rüzgar çıktı yine. Şu alt dallarının budanması gerekiyor. Ben burayı budamaya başlamıştım. Fakat şurada bir arı yuvası var arkadaşlar. Bakın, büyüterek göstereyim. Bu yabani arı beni sokmuştu feci şekilde. Elimi ve boynumu. Elimi üç dört yerinden, boynumu da birkaç yerinden sokmuştu ve günlerce hastalanmıştım. Yüksek ateş, şişlik, kaşıntı, ağrı yapmıştı ve ben de budama işini bıraktım. Aslında şu ölü dalların tamamen temizlenmesi lazım. Şimdi begonvili nereye dikebiliriz? Ondan söz edeyim. Çok ışık isteyen bir bitki. Günde altı saat ışık ihtiyacı var en az. Güneş diyor demiyorum, ışık. Çünkü bahçemizin hiçbir yeri altı saat boyunca direkt güneş ışığı almıyor. Ama güneş döndükten sonra, batıya doğru ilerledikten sonra bile buralar aydınlık. Güneye bakan bir tarafına ektim ben. Üstelik balkonumuz da, büyük balkon da o tarafta olduğu için benim için en uygun yerdi. Bol ışık alan aydınlık bir yer olmalı. Havadar olmalı. Nemi seven bir bitki. O yüzden bahçe sulaması yaparken begonvilin etrafını bol bol sulayın arkadaşlar. Bakın öyle güzel kelebekler uçuyor ki keşke gösterebilsem ama kelebek çekimi yapmak çok zor. Anında kaçıyorlar. Balkondan görüntüsü de çok güzel. Her sabah balkona çıktığım zaman ilk gözüme takılan begonviller oluyor. Umarım şu boş kalan kameriye de begonvillerle dolup taşar yine eskisi gibi. O da balkona kadar uzanmıştı. Çok güzel açıyordu. Şimdi size geriye kalan kısmını göstereyim. Fırtınadan sonra.
Bakın şuradan bir yerden kırılmış. Yerlere yatıvermiş. Çok iyi bağladığımı sanıyordum ama fırtına korkunçtu. Ve yeni sürgünler verdi. Ben üç tanesini bıraktım. Şu dipten çıkan küçükleri sürekli almam gerekiyor. Büyüyor arkadaşlar. Bayağı büyüdü. Ama o eski haline alması yine de birkaç yılı bulur. Çok üzülmüştüm. Eve geldiğimize sevinememiştik. Evet, işte böyle. Başka sizlere sürpriz olarak gösterebileceğim ne var? Bir bakayım. Aa evet, Şerif Yıldızı çiçekliydi. Fakat o çiçeği geçmiş. Ay- ayağımın altında yine Yoda var. Yoda nasıl şımarıyorlar, nasıl şımarıyorlar. Bir tohum kapsülü vermiş. Onu göstereyim size. Şurada çiçeği vardı. Geçmiş. O arada video çekemedim. Şu da tohum kapsülü. Tohumdan da çoğalıyor. Ama gerek yok. Çünkü böyle bir dalını koparıp dikmek çok daha iyi sonuç veriyor. Evet, şimdilik sürprizler bu kadar. Yakında mavi yaseminler açacak. Şurada yine kırmızı zakkumumuz var. Onlar da tomurcuk vermişler. Buna bir dip bakımı yapmam lazım. Biraz ihmal edildi. Hep zaman sorunum var arkadaşlar. Eşimin durumunu biliyor takip eden arkadaşlar. Onunla ilgilenmek zorundayım. Şu an hangisi o? Allah'ım, sarı şeker sırtıma tırmanıyor. Sırtıma tırmanıyor. İnanılmaz. Bunlarda da sararmalar var. Bilmiyorum derdi nedir. Uçlardan böyle açıyor ama dip kısımlarda sararmalar var. Bunu da bir araştıracağım. Yodacığım. Yoda. Yoda. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Begonvillerle ilgili belki söylemeyi unuttuğum bir şeyler olabilir. Lütfen sorun. Seve seve anlatırım.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Renkleriniz, neşeniz bol olsun. Sağlığınıza dikkat edin sevgili dostlar. Görüşmek üzere.